İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı suçtan elde edilen gelirleri borsada akladıkları gerekçesiyle on üç kişinin tutuklandığı Investco Holding'e yönelik soruşturmayı genişletti. İki ilde on bir şüpheli daha gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Investco Holding'e yönelik soruşturmayı genişletti. Pomel Yenilenebilir Elektrik Üretim Anonim Şirketi hisse senetlerinde manipülasyon yapıldığının tespit edilmesi üzerine ikinci bir operasyon düzenlendi. İstanbul merkezli iki ilde on bir şüpheli gözaltına alındı. Sorguları sürüyor. Investco Holding'e yönelik iki opera, ilk operasyonda on üç şüpheli tutuklanmıştı. Şüpheliler sermaye piyasası kanununa muhalefet suçundan elde edilen gelirleri borsa ve diğer yatırım araçlarını kullanarak aklamakla suçlanıyor. Şüphelilere yönelik suçlamalar arasında borsadaki bazı işlemlerde manipülasyon yaparak küçük yatırımcıyı zarara uğratmak da var.